Abi bir şey diyeceğim son olarak. Bir şey diyeceğim son olarak. Son cidden son. Bir şey diyeceğim peki.
Kanka gözlerim nasıl olmuş? Rengarenk rengarenk çok güzel olmuş kanka. Nasıl olmuş?
R D R'de sıkıntım vardı. R D R'de sıkıntım vardı. R D R'de sıkıntım vardı.
İyi sen ne yapıyorsun?
altmış dört olan var.
Ulan amına
Lan lan Emekli hayatı yaşayacak.
Ne yap? Ya geri zekalı.
Bu reis bir yere ban yedi.
Ananı
Yani
Cidden son. Bir şey
E T S Furkan. At kitlem var mı?
Bu kim lan? Hacı girmiş. Ne? Niye, nasıl öldüm lan? Oğlum nasıl öldürdü lan?
Yok Johnny, ben şimdi şarkı... Oğlum şarkıyı skip attım.
Barkın, Barkın, Barkın atla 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 atla. <laughs> Çok iyi ya. İlk ona girmek için yaptığımız şeyler. Kaç canım var daha dayanır mısın? Öyle yapacağım zaten. Görmüyorlar değil mi? Görüyorlar. Görüyorlar, görüyorlar. Hayır.